Son seneler cami yardımı toplamak için reklamlar çıkıyor karşıma. Çeşit çeşit insanlar ama hepsi Türk ve genelde Almanya'da yaşayan Türkler bunlar. Genci de var, yaşlısı da var, kızı da var, adamı da var. Ve sık sık karşıma reklam çıkıyor. İşte şuraya cami yaptırıyoruz, bağış, sadaka bekliyoruz. Yerimizi aldık ama bağış yetmedi falan böyle yani reklamlar çıkıyor karşıma. Tabii onlar eğitilmiş kişiler olduğu için daha güzel konuşuyorlar yani, yani güzel cümleler kuruyorlar. Ama hepsi Almanya'dan bunlar. DİTİB'in yani şeyleri bunlar. Görevlileri diyebiliriz yani. DİTİB. Hepsi DİTİB'in. Şimdi ben bunlara soruyorum. Neden Araplar veyahut da Arabistan durmadan camiyle uğraşmıyor da yani Türkler Arap'ın İslam'ı için uğraşıyor? Yani hep Türkler yaptırıyor camileri. Neden? Neden Araplar yaptırmıyor? Arabistan yaptırmıyor, camilerle uğraşmıyorlar. Türkleri çünkü Türkler kalabalık olduğu için en çok da para onlardan çıkacağı için hep Türklere yaptırıyorlar. Zorla yaptırmıyorlar tabii ki. Bir taraftan zorla aslında. Neden? Çünkü cehennemle korkutmuşlar. Cennetle yani müjdeliyorlar. Yani cami yapınca, yaptırınca cennete gireceklerini sanıyorlar. Ya avucunuzu yalarsınız. Maalesef öyle bir şey yok. Hepsi bu dünya için. Yani bu dünyada Arabistanlara bunlar çalışıyorlar. Araplara çalışıyorlar. Yani bir cami biliyorlar. Başka bir şey bildikleri yok bu Türklerin. Yani bilhassa bu Almanya'da, Avrupa'da yaşayan Türkler çok geri kalmışlar bunlar.
Yani camiden başka bir şey bildikleri yok. Ayrıca çalışıyorlar bunlar. Tamam mı? Kendi ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ondan sonra aile içinde işe git, çalış, hafta sonu çalış, mesafe yap, camilere yatır. Camilerin kime faydası oldu ki? Yani cami lazım değil aslında yani. Cami ne ki yani? Cami Araplar yaptırsın ya. Bu. Bana ne Arapların camisinden, Arapların İslam'ından. Hem Allah'ın eviymiş. Allah evini kendisi yapsın. Niye ona buna yaptırıyor? Yani hem bir cami yapıyorlar. Diyorlar ki işte burası Allah'ın evi. Allah'ın evi ise Allah kendi evini niye yapamıyor? Şeyi kurmuş, kainatı kurmuş. Yani bu evreni kuran Allah camisini de yapsın kendisi. Niye yapamıyor? Ha? Yani bu kafayla var ya, bu kafayla bakalım daha kaç bin sene sömürüleceksiniz. Sadece camiyle bitmiyor. Umre'ye gidiyorlar bunlar. Hac yapıyorlar. Tonlarca para bırakıyorlar oralarda Araplara. Sonra daha bununla da bitmiyor. Daha bununla da bitmiyor. Ondan sonra bu İslam uğruna harcanan paralar, kitabıdır, şunusu, bunusu, hediyesi, şunusu, bunusu. Daha bununla da bitmiyor. Manevi, maddi, bir de manevi sömürü tarafı var bunun. Nedir bu? Dini de kandırıyor. Çocuğun veyahut da kızın veyahut da herhangi birinin namusunu kirletiyor. Daha çok örnekler var. Yani şimdi bu Almanya'daki Türklerin neresi kalkıyorsa artık bunlarda hiç düşünce de bir şey yok. Düşünemiyorlar bunlar. Kafaları hiçbir şey çalışmıyor bunların. Eşek gibi çalışıyorlar oralarda. Biriktiriyorlar. Cami, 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 cami. Her tarafa cami doldurdular. Hani neye yarıyor ki bu cami? Araplar yaptırsın camilerini ya. Bize ne onların camilerinden? Veyahut da Allah'ın eviymiş madem. Allah yapsın evini koysun. Ha? Sizin gibi Türklerin yüzünden var ya, Türklüğümden utanıyorum. Türk'üm diyemiyorum artık yani. Ama kanalımda ben aslında bu konuları çok konuştum.
Fakat sizde bunları anlayacak beyin yok. Çünkü bu ezan sesleriyle hasta olmuşsunuz, uyuşmuşsunuz. Durmadan antrenman yapa yapa. Ondan sonra cennete girecekler bunlar. Umre yapınca, hac yapınca, cami yaptırınca cennete girecekler. Alırsınız başını. Cenneti Araplar burada yaşıyor bu dünyada sizin sayenizde. Sizin gibilerin sayesinde Araplar bu dünyada cenneti kurmuşlar, yaşıyorlar. Ha, ağzı açık onları seyrediyorsunuz. Sonra bir de oralara çalışmaya gidiyorsunuz, para kazanmaya. Türkiye'dekiler. Hem oraya zengin ediyorsunuz, zengin, zengin ediyorsunuz. Hem de birazcık para kazanmak için oraya gidiyorsunuz. Sömürülüyorsunuz. Hem maddi hem manevi. Yani sizin gibilere var ya, ne söylesen yani boş, yani boş.